Eski Çankaya Belediye Başkanı Doğan Taşdelen, Bodrum Yalıkavak'ta geçirdiği kalp krizi sonucu 71 yaşında hayatını kaybetti. Doğan Taşdelen'in yüzerken fenalaştığı ve vatandaşların yardımıyla sahile çıkartıldığı öğrenildi. Kalp krizi geçirdiği tahmin edilen Taşdelen'e ilk müdahaleyi sahilde bulunan bir doktor yaptı. Ardından çağrılan ambulans ile özel bir hastaneye kaldırılan Taşdelen bütün müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Aynı zamanda Çankaya Belediye Başkanı Alper Taşdelen'in babası olan Doğan Taşdelen'in vefat haberi üzerine oğlu ve yeğeni CHP Elazığ Milletvekili Gürsel Erol Bodrum'a gitti. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, eski Çankaya Belediye Başkanı Doğan Taşdelen'in vefatı nedeniyle ailesine başsağlığı diledi. CHP'den yapılan açıklamaya göre Doğan Taşdelen'in oğlu Çankaya Belediye Başkanı Alper Taşdelen ile telefonda görüşen Kılıçdaroğlu taziyelerini iletti. Alper Taşdelen babasının vefatı üzerine Sözcü'ye yaptığı açıklamada, "Ben sevgili babamı, Türk siyaseti de önemli bir ismini kaybetti. Acımız sonsuz" ifadelerini kullandı. Doğan Taşdelen 1989-1999 yılları arasında bugün Türkiye'nin en büyük ilçesi konumundaki Çankaya Belediyesi'nde başkanlık koltuğunda oturmuştu. Taşdelen 1988-1999 yılları arasında görev yapmış eski Çankaya Belediye Başkanı'dır. Şimdiki CHP Çankaya Belediye Başkanı Alper Taşdelen'in babasıdır. DSP'den Ankara Büyükşehir Belediye Başkan adaylığı yaptı. Bülent Ecevit'in başkanlığı döneminde ise Başbakanlık Müşavirliği görevini yerine getirdi. Siyasetle ilgilenen oğlu Alper Taşdelen'in yanı sıra yeğeni CHP Elazığ Milletvekili Gürsel Erol'dur. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.